Açın kapıyı. Açın, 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 açın kapıyı. Ayna lazım bana, saçıma bir şey mi oldu? Bu ne hali? Suluğum burada olmalı, çekilin. Size bununla demedim mi? Ben eve gideyim mi? Eve gitmem. Ay. Eve gitmem lazım da. Saçıma ne oldu benim ya? Okul mahvoldu arkadaşlar. Ben burayı okul diye kullanıyorum. Ne ne ne? Ay. Ay. Bu ne ya? Halime bak. Neyse sakin olalım. Biz bir en iyisi bir kahveye gidelim. Gidelim ya. Biz bir kahveye gidelim. Wow! Wow! Oğlum benim tanımadım, o kadar mı kötü bir haldeyim? Ah, kızım beni tanıdı. Wow! İnanmıyorum, üst üste çıktı. Ay. Ay. Öf, ne oluyor bana ya? Birini çağırayım bari, bana yoldaş olur. Kanka acil bize gelmen lazım. Tamam da neden? Gel sen bir. Lütfen. Ama neden kanka? Bir gel lütfen. Ama korkma, tamam mı? Yok korkmam kanka, niye korkayım yani? Ding dong dong. Aa, geldin mi? Çok hazırlıksız yakaladın ama. Evlerimiz yakın zaten. Kapattım gerizekalı.
Şu şekilde yapabilirsiniz.
Evet, gir.
298.
<laughs> Benim arkadaşım yeni hizmetçimi tutmuş. Adınız neydi? Benim ben. Tanımıyorsunuz. Kanka yok ya, şaka manasında. Yoksa seni kim tanımaz? <laughs> Yoksa seni herkes tanır seni. Ünlü değil misin sen ya?
İşte bundan korkuyorum. Kimse beni tanıyor. Tamam kankacığım. Kuaföre gidelim en iyisi. İşte gidelim. Niye duruyoruz? O yüzden çağırdım seni. Sen kuaför değil misin kanka? Kanka istifa ettim ama gel bir gidelim. <gasps> Kanka halime bak. Nasıl oldu yolda bana anlat. Anlatır. Bütün olayları olan biteni her şeyi, her şeyi, her şeyi. Ay, ha, gruba atmışlardı 5 yıldızda bugün olmayacak diye. Hazırlıklar bitmemiş mi neymiş? Oğlu mu bu? Çocuğumu bursluğa gönderemedim. Aa, Ünlü Kral sana ne olmuş? Komik bir şey yok. Komik bir şey yok. Kanka niye tekrar ediyorsun? Çocuk mal değil ya, anlayacak. Tamam tamam. Türkan Şoray kızma hemen. Geç şuraya şöyle. Saç yap bana doğru düzgün hem de. Seç bir tanesi bu mu? Ben seçeyim lütfen. Kanka. Sana güveniyorum. Şeylerimiz aynı. Adını sen söyle. Zevklerimiz. Geç geç. Kanka saçının aynısı burada da var. Bunu yapalım lütfen. Kanka saçımın aynısıysa niye aynısını tekrar yapıyorsun? Geç. Yakışmaz. <gasps> Bu çok yakışır. Bunu bir yap. Ay yakışmadı pek ya. Ama evet bu olsun. Teşekkür ederiz. Boya falan yapalım mı kanka? Yok yok. Ağzına bile alma. Geç otur oraya. Ay kanka ne yaptın? Bunu yapalım. Benim kankamın müthiş yok olmadı ya. Olur bu olur. Yok olmadı kanka. Ama eski halini döndür vardı benim bir tanem. Üzülme hemen. Çekil be. Senin en sevdiğin renk buydu değil mi? Ay çok güzel oldum. Para. Para. Bir de ışınlandılar ya. Işınlanmayı bulmuşlar, ne güzel.
<laughs> Işınlanmayı buldu dediler. Kanka şimdi ben bu köpüşümün kurdelesini takarsam <laughs> çok tatlı oldum. Bence de. Ay böyle zaten tatlı oldum. Aynı takipçilerim gibi. <laughs> Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Evet, hiç demediğim şeyi şu an bir videomda dedim. Ha. Neyse. Size bir hileyle videomuzu kapatmak istiyorum. Zaten hile uzun süreceği için ben de videoyu böyle erken sunayım dedim. İlk önce biz bir karakterlerimizi şöyle alalım. Ben burada kalacağım tabii, yatacağım. Şimdi arkadaşlar şu sandalye kısmına basıyorsunuz. Yenileri geldi ya, sandalye kısmına basıyorsunuz. Burada ev düzenlemek için bir sürü yer var. Yeni yükleyenler için söyleyeyim yine ben. Arkadaşlar böyle bence sandalyeleri böyle dizin. Şöyle. Şöyle bir dizin. Böyle. Çok düzenli de olmasın, düzensiz de olmasın. Böyle bir şey, böyle bir sıra halinde dizin arkadaşlar. Sığdığı kadar. Ne kadar dizmek istiyorsanız, ne kadar karakter oturtmak istiyorsanız bu kadar dizin. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi şuradan çarpıdan çıkıyorum. Şimdi ben oturayım en başa. <laughs> Şimdi diğerleri gelsin böyle arkadaşıyla yan yana otursun. Bunun da annesi. İkizler yan yana otursun. Arkadaşlar tanıyıp tanımadığınız, istediğiniz bütün karakterleri koyabilirsiniz. Ben kafamdan sallayarak bir sürü karakter koydum. Umarım sığdılar. Sığdılar mı? Gördüğüm kadarıyla hepsi dolmuş. Tekrar aynı yere giriyorum. Şimdi şunları çöpe atıyorum. Karakterler gitmiyor arkadaşlar. Ay. Bakalım. Şimdi izleyin. Sadece şuraya bakın. Şu şapkalı şeyin olduğu yere bakın. Ah, yatağa yattılar. İşte görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın he. Keşfetteyiz ha. Teşekkürler he. Keşfette olduğumuz için çok teşekkür ederim hepinize. Hepinizi çok kocaman çok kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Siz niye buradasınız hala? Gitsenize. Gitsenize ya.
Niye hala buradasınız? Takipçilerimle bile rahat bırakmıyorsunuz. Gidin. Hoş, sadece bir deney gösterdim. Takipçilerim yaparsa, yapmak isterse diye. Sen de git kanka ya. Her şeyde geliyorsun. Hepinize keşfete çıktığınız için kocaman çok teşekkür ediyorum. Çok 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 teşekkür ederim. Hepinizin emeğiyle oldu bu. Ama ailemizi büyütmek isterim arkadaşlar. He. Birazcık daha büyütelim. He. Arkadaşlarınız varsa söyleyin. He. Gelsinler. He. Görüşürüz. He. Ay, fırın açık kalmış. Görüşürüz.